Hey arkadaşlar bakın, yalancı sosmalar orada. Ve ordu getirmiş adamlardan. Öyle bir ordu getirmişler ki. Biz daha fazlayız ama onlar daha güçlü. Bu ne lan? Değişik bir şey. Aha, düğmesine basıyor. Oh! Oh! Tükürüyor. Tükürüyor mu lan o? Hadi ben saklanıyorum. Oo, gel lan buraya. Miyav. Oo, gel lan. Susturacağım seni. Puh, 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 puh. Ulan saldırın kediler. Miyav. Arkadaşımın intikamını alacağım. Gel lan. Bir bok götür. Gel lan. Uy. Oh. Bunu hiçbir şey yapamazsınız. Yaparız. Yapamazsınız. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne yapıyor? O zaman ateş diyelim bakalım. Uy. Oh, selamünaleyküm. O sana. O sana kedi. Hayır. Hayır. Kediyi geberttik aha. O zaman saldırın kediler. Aa! Geberene kadar savaşın. Geberene kadar savaşın. Geberene kadar savaşın. Geberene kadar. Evet. Miyav. Miyav ordusu. Oh, gelin lan. Oh. Oh. Gelin. Olun lan. Oh. Kediler yenilgiye uğruyor. Kaçın. O yalancı tosbalar çok güçlü. Hem de çok güçlü. Gelin lan. Oha. Oha. Yuh. Yuh delirdiler. Eyvah. Ortasından bir şey çıktı. Lan. Lan yavrusunu spamladı. Lan. Olamaz. Çok kötü yenilgiye uğruyoruz. Olamaz, kaçmam gerekiyor. Lan. Eyvah. Sanırım ayvayı yedim. Aha. Bir şey yapamıyor ki. Hayır. O ölene kadar savaşın. Ölene kadar gelin lan buraya. Sanırım yenilgiye uğruyoruz.
Gel lan. Gelin lan buraya yalancı tosbağalar. Yenilgiye uğruyoruz. Osman sana. Oh! Oy, ne oluyor lan? Robot geldi. O? Oh. Oğlum lan arkadaşlarına ulaşmak neymiş görürsünüz. Aa. Gel lan aşağı git. Hayır. Ha? Saldıralım bakalım. Hayır. Gelin lan. Hepinizi yok edeceğim. Gel lan buraya yalancı tosbağanın yavrusu musun nesin? Gel. Gel. Gel lan seni olacağım. Kazanıyoruz savaşı. Gel lan buraya yalancı tosbağa. <laughs> Kaç kaç. Lan. Gelin lan buraya yalancı tosbağalar. Asıl saldıracağım sen görürsün. Hiçbir şey yapamıyor ki. Efendim bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şimdi gidiyorum ben anne. Saldıracağım. Bu ne? Bunun içinde bir şey mi var? Aa, kaplumbağa yemi. Kaplumbağa yemi. Lan. Hayır. Çıkartın beni. Çıktım lan. Lan yeniden girdim. Hayır. Allah sana. Bir de bulaşmak neymiş sen görürsün. Adama hiçbir şey olmuyor. Geliyorum lan şimdi. Şimdi seni yiyeceğim. Uee. Gel lan. Oha. Kameranı, kameranı yiyeceğim şimdi. Şimdi yalancı tosbağa spamlayacağım. Aha. Spamladım. Git lan yalancı tosbağa. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Eyvah! Yakıyor lan. Çok güçlü lan bu. Oh, oh! Yalancı tosbağalara çok büyük bir hasar verdik. Ama biz daha büyük hasar aldık. Herkesi geberttim lan. Şimdi tüm kedileri alıp base'e gitme zamanı.